ĞÜMÜŞHANE Kent Ormanlarındayız. Size şimdi Gümüşhane Kent Ormanlarını doya doya gezdireceğim arkadaşlar. Şu ağaçların güzelliğini görüyorsunuz. Gümüşhane'nin en yüksek tepesine çıktık. Her yeri sırayla gezeceğiz. Aa, bu alanda neler varmış oğlum? Oku bakayım.
Bu alanda ayılar çıkabilir. Lütfen dikkat edin.
Ay tamam oğlum. Gümüşhane Kent Ormanlarındayız.
Anne bak.
Girişi burası.
Kozalak.
Burada bir göl de var. Yapay göl mü ne acaba?
Anne. Bu ne? Anne. Ben bu oyuncakları izleyebilir miyim?
Evet, çok güzel. Balık var mıdır acaba içinde? Şu an görünürde bir şey yok ama o korktum be. Rüzgardan bir şey uçtu.
Bineceğim.
Evet.
Bineceğim burada. Bineceğim.
Boran bak kazlara gördün mü oğlum?
Ay kazlara bak. Gel bak bana anneciğim gel.
Ne?
Bak burada kaz var bak. Bak kaz. Ördek bak, ördeğe bak.
Evet.
Git hadi git.
Ama kazlar, Boran seni kazlar kovalayabilir bak. Oğlum, kazlar seni kovalayabilir, ben sana söyleyeyim. Boran, bak gel yanıma gel. Bak seni kovalayacak, gel gel. Gel oğlum gel. Oğlum o seni kovalar bak, kovalar. Bak gördün mü bak. Bak sana kızıyor, gel yanıma.
Ben severim.
Hoş bulduk, sağ ol abi, Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Kazlar makada büyümüş maşallah maşallah. Bunlar köpeklerden şey oluyor. Daha iyi savunuyor etrafı. Evet evet. Çok güzeller ya. Burası cennet.
Anne çiçekleri sulayacağım ben.
Oğlum bak kaz seni nasıl kovaladı gördün mü? Yapma oğlum.
Çiçekleri sulayacağım.
Gel şu ağacın altına gidelim hadi. Gel şu ağacın oğlum bırak onu bırak. Bizim değil ki o. O su adama lazım ya oğlum.
Atayım mı bunu? Anne atayım mı bunu?